Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri. Uzunkök sülalesi
Sülalesi.
Araç Çalköy'ü mevkiinde ormana daldı. Ormanda şu anda.
Merhabalar Kastamonu Vlog izleyicileri. Hoş geldiniz.
Evet, Serhat Hanım. Serhat Bey.
Ne diyorsun la? Ne arayan? Buldun mu la?
Alt tarafta Sedat Bey ve kayınpederim.
Ankara'dan gelip Kastamonuca konuşmaya çalışan adam.
Evet, aynen öyle.
Lan ne diyorsun la sen?
<laughs> Gıcı toplamaya daldılar. Kozalak, gıcı.
Vallahi Kastamonu'nun gözünü seveyim. Ankara neymiş ya?
Ama hakikaten hava ne güzel değil mi bugün de? <laughs>
Evet. Oo, taze gıcılar var ha.
Dostlar bugün hava çok şahane. Araçta ben bilmiyorum bugüne kadar ilk defa bu ayda böyle bir hava gördüm. Dedim hadi çıkalım. Biraz oturduk, mangalımızı yaptık, yemeğimizi yedik. Hem dedik kanlıca mantarına bakalım. Kanlıca var mı yok mu Serhat bakacak. Dedi olabilir dedi. Evet, bugün böyle değişik bir gün oldu. Her taraf gıcı. Maşallah bu sene gıcı.
Adım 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 gıcı var.
Vallahi adım adım Anadolu. <laughs> Ben de buradan çıkayım.
Güzel memleketimin her şeyi var.
Öyle diyorsunuz, gelmiyorsunuz memleketinize hemşerim.
Evet.
İşte bak, bulabilirsem toplarım.
Ne topluyorsun Seher?
Çam kozalağı.
He, çam kozalağı ha. Aynen.
Yaş olanı yani.
Aynen aynen.
Geli ve yazdım.
Geliyorum.
Daha balığa gideceğiz. Balık tutacağız.
Allah Allah.
Tabii.
Kayınçomu götürün ya balığa. Çok.
Araç çayında balık nasıl tutulur göstereceğim herkese.
Kaç gündür diyor kayınpederim. Balık balık balığa gideceğim, balığa gideceğim. Dur bakalım.
Buraya gel. Burada
Maşallah mis gibi çam kokuyor.
Çam kokuyor. Sigara içiyorsun amelinde.
Evet. Bu arada dikkat etmemiz gerekiyor tabii.
Aynen. Ormanları yakmamamız lazım.
Aynen. O mesajı da verelim. Abi her yer gıcı ya. Hangisini alacağımı şaşırdım.
<laughs> Bir çuvalı 10 dakikada doldurursun.
Yani.
İyi yeri bulmuşsun da.
Allah. Her yer gıcı abi. Her yer.
Aşağı aşağı gidilmez.
Hay maşallah.
Her yer gıcı. Her yer gıcı.
Şu çuvalın birini bana ver, ben tutuvereyim. Gıcı yeri bulduk.
O sever.
Zaten dün sabah mı ya? Bugün mü dedi. Köye gidelim, gıcı toplayalım. Öyle dedi.
Bak biraz kurumuş ya. Yaş değil.
Ha yok yok, buna güzel.
Yani abi yanmıyor soba ya.
Açıklarını alın yani.
Gıcı olmayınca yanmıyor.
Yanmaz, yanmaz. O benzini de bırakayım la ben sana, az benzin var.
Yok gerek yok ya.
Çıkkada bir şey var dibinde. Damla dursun, bu tutuşuveriyor hemen.
Gıcının yanına az bir şey karton koydun mu iş bitiyor.
Aynen öyle.
Ama gıcı yoksa zobanın başında artık uğraşırsın yani.
Duman da tutuyor.
Abi bu harlıyor harlıyor, ateşi harlıyor.
Aha. Aynen. En çok Sedat Bey'i çekiyorum. Sedat Bey şu an hakikaten güzel topluyor.
Biraz ufak sadece. Şöyle.
Şey mi, ocak mı buldun Seher?
Mantar mı?
Oo.
Hadi canım.
Yok ya, mantar bu değil.
La vallahi mantar sandım la.
<laughs> Gıcı gıcı. Yok abi, mantar olmaz da.
Yo ben yerini biliyorum da orada değiliz biz şu anda.
Ama koca koca.
Aynen.
Orada değiliz.
Al sen. Gıcı. <laughs> Bir tane getirdim. Şuna bak, şunu alsana.
Koca koca.
Şunu alsana, şuna şuna şuna. Maşallah. Al al.
He.
Korsan yayın yapmayalım lütfen.
Bunun şey, Berat var ya Berat.
<laughs> He.
Berat çok seviyor.
Berat çarşıya giderken diyormuş ki, şey öyle diyor kayıntam. Evet arkadaşlar, şimdi
Heh.
He.
çarşıya gidiyoruz.
Ya yemin ediyorum. Çocuk video izleye izleye YouTuber
Berat öyle diyor, evet.
YouTuber oldu.
zannediyor kendini çocuk. Dışarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi dışarı çıkıyoruz diyor. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar malzemelerimizi aldık diyor. Oğlum diyorum sen nereye çekiyorsun bu videoları diyor.
Abi bütün sülale YouTuber normal. <laughs> Çocuk ne yapsın? Evet Serhan topluyorum.
Ama bizi izlemiyor. Başkaları izliyor.
Ay maşallah, beşer beşer alıyor sen.
Çocuk videolarını izliyor.
Ama şimdi hakikaten yani şimdi bak 3 tane erkek topluyoruz. Seher şimdi çuvalı yarılmamış ya.
Seher yapar abi.
Vallahi yapmış ya. Vallahi yarım yapmış çuvalı.
Seher'den başa çıkamaz. Abi Seher'den başa çıkamaz.
<laughs> Seher'den baş.
Kadın elinin başka olduğunu görüyorum.
Aynen öyle. Kadının eli değdiği her işte. Ha, yok abi.
Bir de şimdi şey, bu Berat neleri izliyor biliyor musun? Şimdi
Ha.
mesela kozalak topluyor ya, onun izlediği kanallarda böyle. Aa kozalak.
Değişik değişik hareketler.
<laughs> Değişik değişik hareketleri. Sanki altın bulmuş gibi. Çocuk da bir şey zannediyor onu. Hani böyle anlatıyor ya.
<laughs>
Bir şey zannediyor. Normal anlatıyorsa bizi izler mi?
Aynen.
Aa kozalak. Aa karpuz.
Evet şimdi babamla çarşıya gidiyoruz. Öyle diyormuş. Babamla markete gidiyoruz.
He.
<laughs>
He şey demek ki o yaş kozalağın mevsimi var abi.
Seher kayboldu.
Her zaman olmuyor.
Şey bizim o tarafta çok.
Aynen.
Bizim o tarafta var şu anda. Bir ara yoktu. Şu, bir haftadır falan her yer yemyeşil. Şey kozalak yani.
Burayı hep topladı bunlar ya. Burada kalmadı ya.
Ya.
Seher buraları biçmiş ya.
Biçti ya. Bu da geçti gitti.
Vallahi billahi. Başka tarafa gideceğim ben.
<laughs>
Abi benim bulunduğum yerlerden geçmek.
Bak.
Ya hep bana küçükler kaldı ya.
La adam kuruttu la her yeri. Aracı ormanını kuruttu la.
<laughs>
Ya ben hep küçük topluyorum, niye?
Ben hep küçük topluyorum diye. <laughs>
Allah. Abi.
Seher ta yukarı çıktı.
Demek yeri iyiydi ya. Öyle bir yer bulmamız lazım.
<laughs>
Montu çıkaracağım. Bir daha buraya gelir miyim? Kaybolmayız değil mi montu?
Ya bu geliriz. Buradan aşağı ineriz. Seher bulu. Seher kaybolmarız değil mi? Buradan geçeriz.
Ya çıkartma montunu ya.
Ya çok şey yapıyor.
Ver bana istersen.
Senin montun için ben güzergah mı belirleyeceğim?
Rahatsız ediyor.
La sen.
O yukarı çıktı. Buralarda.
Hey!
He?
Buralarda fazla yok.
Kozalak yatağı bu, böyle olmuyor.
Uzun Kök sülalesinin içinde kaldım. Neredesiniz Demir sülalesi? <laughs>
Demirleri en kısa zamanda araca bekleyin.
Bekle ya Seferoğulları saldırın. Yeşil Vadi bizim olacak.
<laughs> Demirleri en kısa zamanda.
<laughs> Aynen.
O şeydeki abinin adı neydi?
Müteahhit abi İsmail.
Yok yok, ben bir tane büyük mantar buldum da hani şey dedi ya.
İsmail.
Biz bunu.
Halit Halit Halit.
Halit abi bekliyorum. Halit abi seviyorum ben.
İkimiz bulduk ya de.
O kafa dengim benim. Öteki abi de iyi. İsmail abi.
İsmail o da iyi işte.
O da iyi. Bak o ikisi çok iyi.
O da iyiydi.
Ben seviyorum onları.
Aşçı. Biri garson biri aşçı.
Onunla benim kafa dengim.
<laughs> Şeyde biri sanayide biri hani otobüse bindin ya Serhat bir gün.
Ha.
Orada çalışıyor. Yani kasap restoran vardı karşıda.
Ha.
Orada oraya başladı.
Ya sen bu tarafta yok ki ya vallahi kozalak. Sen nereye gidiyorsun ya?
Yok. Bakıyorum işte.
Aşağılarda mı çok acaba?
Yanlış yere girdik abi. Kozalak yok burada.
Şuralarda tek tük var da az yani. Aşağıda çoktu Seher.
Ya benim planım aşağı inmekti. Siz yukarı çıkalım dediniz.
Aşağı şimdi döneriz arabanın aşağı iniyoruz.
Hı.
Dediğin yere mantara bakarsın işte.
Aynen abi, ben oraya gitmezsem şimdi var ya. Gözüm arkada kalır.
Uyku uyuyamaz böylece. Takıntılı arkadaşımız.
Ben kendim giderim siz gitmeseniz de.
<laughs> Gideriz gideriz.
Siz de gitmek mesela.
Seher buralarda yok Seher fazla.
Seher burada kozalak yok. Biz buradan çıkalım abi.
Az yani. Var da az. Şuralarda falan az.
Yani zahmetli bura.
Aynen.
Aşağı mı ineceğiz?
Aşağı inelim aşağı. Aşağıda çok.
Tamam.
Buradan gıcı gelmiş buraya.
Bak şurada gıcılar var Seher şurada. Dolu. Aşağılarda çok gıcı varmış.
Aşağı alırım ben.
Aynen öyle. Maşallah her yer gıcı.
Hırdavatçıdan çuvalları aldık, gıcıyı almaya, toplamaya geldik.
Bunları alalım bari ya. Hazır burada toplu toplu duruyor.
Allah. Yavaş. Düşme.
Serhat,
Hep seninki kötü, benimki iyi.
hayır bak şimdi. Ama bak onun çuvalına bak büyüklüğüne. Benim çuvalım.
Seher iyileri toplamış vallahi bak. Gerçekten şimdi Allah için.
Şimdi bakın bir kere.
He. Ama o da toplamış.
Niye benim de iyi yani.
Bu da güzel. Ya ikinci dedim bak.
Ama aslında bunlar kafa kafaya.
Bu ikinci.
Sen biraz buna attın.
Ama bak şimdi çuvalın ağzına altına bak.
Ama çuval geniş bu. Bu biraz
Tamam.
Bu gene.
har çuvalı gibi.
<laughs> Benimkine gelin.
Ey madem dibinde şöyle iniyorum.
Dur şuradan doğru çek bir dakika.
Dibine kadar iniyorum yani bakın.
Bir dakika şuradan doğru çek.
Hiç.
Benim de iyi.
Evet.
Bakın seninki de evet iyi. Ama hiç yok. Hiçbir şey yok. Ama şimdi bak bir de şu var. Hepiniz aşağı doğru indiniz. Ben arabanın orası biraz riskliye döndüm ya.
Adamı bıraktınız orada diyor bize.
Bekledi. Sonuna kadar bekledi. <laughs> Onun için ben de arabaya aldım onu.
Adamı bıraktı. Bak bir de bir salaklığımızı daha Seher akıl etti. Biz bunları niye böyle taşıyoruz ki dedi.
Evet tabii birleştirecek.
<laughs>
Birleştireceksiniz. <laughs>
En kolay iş. Heh. Ama çok oldu Seher.
Dur sıkıştıralım.
Bak ama hakikaten çuval büyükmüş.
Bak şu şimdi 20-30 lira.
Heh, tamam.
Bak.
En az 15 lira.
Onu da dolduralım.
20 lira ya.
En az çuval büyük.
Ama çuval büyük.
Yani.
20 lira. Şu 20 lira abi.
Aynen. Aynen.
20 lira enflasyon uçtu. Sizin haberiniz yok.
Tabii 20 lira. La çuval 2 lira, 2 lira.
Paranın değeri gitti.
<laughs> Çuval 2 lira.
Dolduralım sıkıştırmayalım.
La çuval 2 lira zaten.
<laughs> Yani kıcı değil mi?
Ha, 20 lira şu şimdi.
<laughs>
Buna 20 liradan aşağı istemezler.
20 lira.
Bence 30 lira yani. Hiç emek var.
Bu biraz vicdansız esnaf çıktı.
Emek var.
Emek var.
Emek var. <laughs>
Ama sıkıştırdı.
Tamam.
Şimdi biraz 20'yi geçti.
Geçti. Bu kadar
Evet.
Tamam.
doldurmazlar yok.
Tabii doldum abi.
Şunu da ver. Şunu da ver lan para.
Adam normal koyar.
Para lan o para. Para para.
İp aldınız mı? Almadınız.
İp çıkardayım ben dur arabadan.
Yok yok, şuradan şey yapalım.
Bak görüyor musun? <laughs>
Sen, bu sefer olmadı. Bence zorlama. Olmadı bu sefer.
Ne olmadı?
Hani nerede ip?
İp işte.
Nasıl bağlayacaksın şimdi onu?
O bağla karşıya geçirecek onu.
Bağlayacak şimdi.
Bak şimdi karşıya geçirecek onu. Sen dur bak şimdi.
Ya sen ne diyorsun Serhat ya?
Delecek karşıyı. Bak şimdi delecek orayı. Yapar yapar.
Bunun üstüne koy ama bunun üstüne şey koymamız lazım.
Tabii bunun üstüne birkaç tane odun koymanız lazımdı.
Odun koyacağız.
Ya biz
Dökülmeyeceğiydi.
Tamam, biz bunu odun koyalım.
bunu yıllar önce eskiden toplardık. Kanlıca'da bulurduk ama şu an Kanlıca.
Tamam.
Poşet geçirelim üzerine.
Yok, bunun üstüne odun koyacağız, odun.
Tamam.
Küçük
Aras'ın
Odun yiyeceğim.
küçük incelerden.
Tamam.
İğdir koyunda gıcı toplardık. Anam da vardı o zaman.
Lan, şşt, lan, ha 1 lira la şu.
Heh.
<laughs> Abartma.
<laughs> Aşağı dereye doğru.
Haydi.
Ya dur ya, bir durun ya.
<laughs> Sen
Enişte.
Öldüm ya.
Yolu görün diye şey yaptım ben.
Lan araba mazot yakıyor lan.
aldım aldım.
Buradan yukarıya kadar Huzu'ya gidiyor, tamam mı? Bura hep mantar yatağı abi, mantar zamanında.
Kuzu demen ya.
Bak vallahi diyorum sana ya.
Tamam bir şey demedim doğru.
Bak. Şu an çık yukarılar var ya ıslak. Her yer ıslak. Vallahi bak var ya ter içinde kalıyorum öyle yani, nemli. Tam mantar yeri burası.
Aynen yazın gel toplarız.
Yani yazın buraya gelirsiniz. Bir de oraya niye getirdim sizi bak. Tamam onu alay etsinler, sorun yok.
Yo alay etmiyorum ben yoruldum.
Allah etmiyor.
Ben seneye yazın göreceğin onları.
Ben var ya.
Burası eskiden bizim koyun suyu buradan geliyordu. Burası dereydi. Okuldaki köydeki ilkokul çocuklarını buraya pikniğe getirirlerdi. Ta eskiden kalabalık zamanlarda. Burada böyle oturdu köyün çocukları. Böyle ormanlarda te buralara kadar piknik yapardı. Bak şuradan su geliyor abla, bak gel göstereyim sana. Ben sizi buraya gıcı için getirmedim ya.
Yok yok ben sana Su mu geliyor?
Bak gel. Su geliyor. Sen ne kadar ıslak bak. Bak. Bak.
Buranın şeyi farklı.
Hayır, buranın iklimi farklı. Bura mantar yatağı bak. Buradan yukarıya kadar esasen Kanlıca yeri buralar. Buradan yukarıya çıkacaksın. Çünkü burası ıslak. Buradan yukarıya doğru. Çünkü bütün su yolları buradan geliyor ya. Bak bu su içilebilir su.
Şimdi bu su nereden nereye gidiyor şimdi?
Bu doğal su.
Tam nerede bitti hani bu su?
Ha, şimdi benim aklıma takılan bu su burada gidiyor abi.
Ha. Nereye gidiyor?
Gidiyor, içeri giriyor.
İşte ben de ona baktım.
<laughs> Sizi ben göstereyim diye yani çağırdım, o yüzden çağırdım hani.
Yok, ben direkt aklıma geldi.
Şimdi eskiden bu su devam ediyordu. Daha çok oluyordu. Tabii şimdi mevsimi değil.
Suyu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama
Ben içeceğim şimdi, dur bak, içilebilir su. Dur.
su akıyor ama su burada bitiyor.
Ama tabii su içerken dikkat etmeniz lazım. Neden? Bak.
Kurbağa mı var, balık mı var?
Hayır.
Böcek mi?
Ya bu temiz suda olur aslında bu böcekler. Bak şu böceği görüyor musun?
O gözükmüyor şu an. Yani kameraya gözükmüyor. Hah, elinde gözüktü.
Heh, işte bu aslında temiz suda olur. Yani bunu aslında eğilerek içmemek gerekiyor. Ne yapma? Elinle içeceksin. Ben bakma hani ben alışkınım. Orada gördüm hemen böceği zaten.
Ha, su yok.
Çok temiz su. Bak kap varsa su alalım.
Su burada bitiyor.
Çok güzel su.
Su yok herhalde. Kap yok herhalde.
Kap yok değil mi?
Hı hı.
Doğal su işte. Çok güzel kokuyor buralar zaten.
Mantar yok ama.
Mantar şimdi yok da ben size yerini öğrenin diye.
Hı hı.
Bak buradan yukarıya doğru gittiğin zaman Daday yolu var ya.
Hı hı.
Dümdüz yürüdüğünde Daday yoluna çıkarsın buradan.
Aynen.
Huzuköy'ü, Daday yolu o tarafa çıkarsın.
Aynen.
Esas mantar yatağı oralar. Ama bu su nasıl oluyor da buradan? Yani bu kadar çok su kayboluyor bir anda, onu ben de çözemedim.
Kayboluyor bir anda.
Yani normalde bu su böyle akıyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Sen görmedin, aşağı baraj yapmışlar.
Hmm.
Gördünüz mü arabayla gelirken?
Görmedim.
Baraj yapmışlar ama su olmadığı için. Ama yağdığında bak burası Ulucak Çal tarafından gelen çay. Orayla burası birleşiyor. Burası Daday tarafından geliyor. Bu su aşağıya doğru Araççay'ına doğru iniyor. Benim küçüklüğümde burada yüzüyorduk biz. Yani şu durduğum yerde biz yüzüyorduk.
Hmm.
Öyle söyleyeyim.
Su nereye gitti ki acaba?
Ya işte kaynak suyu aşağıda köyün oralardan bir yerden şey yapacak bu, çıkacak.
Demek ki kaynaklarımız tükeniyor.
Şimdi mesela böyle yürüdün ya abla. Bak bu suyun yukarısı yürüdün ya. Ben küçüklüğümde merak ettim. Gittim. Bunun sonuna doğru gittim ben.
Hı.
Siz gelemezsiniz tabii de. Yukarıda gölet var aslında, kimse bilmiyor.
Hmm.
Gölet, bildiğin gölet. Girdim yüzdüm ben. Ama çok uzak tabii.
Hmm.
Yani buradan yürüdüğün zaman 2 saat falan sürer yani. Yani belki de yürüyerek ben Daday'ın köyüne gittim, haberim yok. Hani bilmiyorum yani.
O da olabilir.
Buradan böyle yürüyor.
Hadi hadi gidelim.
Dereyi takip ediyor.
Bunu aldılar. Çaycılar.
La başların şimdi bunu almanıza.
Çay içecekler, çay çay. Adamlar çay içediler işçiler.
La burada Daprağın tarihini anlatan, yöresel özelliklerini anlatan.
Yukarıdan sel gelirse ağzını sokuyor.
Tabii sel gelebilir. Böyle buralarda yağmur yağdı mı durmayacak.
Suda var ha orada. Su var mı?
La tertemiz su içiyorum.
Yasin onu anlatıyoruz deminden beri. Bak su nerede?
Bak burada duruyor, su kayboluyor.
Ha, hakikaten yok.
<laughs>
<laughs> Ben de aynısını dedim.
Hani lan su hakikaten?
<laughs>
Hayır lan. Şuradan sonra yok. Arkadaş şuradan sonra su yok ya. Bak şurada bitiyor.
Aç da aksın bari.
Vallahi yaksın ya. Ayağım açın. Vallahi yok. Nereye gidiyor lan hakikaten su?
Ne bileyim ben.
Kur'an çarpsın yok.
Eskiden bizim köy bu suyu kullanıyordu.
İçiriyor mu?
İçti Serhat içti.
Suyu içtim ben şimdi. Hem de bir numara enfes su. Öyle dikkat et, böcek falan gelmesin.
Yok.
Hakikaten be.
Abi çok güzel su. Bak biz buranın eskiden biz su onu
Tamam da su nereye gidiyor ya?
İşte biz de onu, ben ilk geldim onu dikkatimi çekti.
ben de çözemedim, onu bilmiyorum. Yani
Çektin mi?
bir yerden bu geri çıkıyordur da.
Çektim.
Bu su nereye gidiyor hakikaten ya?
Lan böyle birden gitmesi ilginç.
Yerin altına da gitme ya.
Bak birden gitmesi ilginç. Yani
Gitse bu kadar
Yani su da tazikli akıyor yani.
hani şöyle şöyle gitse anlarım da.
Aynen.
Hani böyle birden.
Birden.
<laughs>
Hayır bir de bak. Çektim suyu oradan da aşağı gidiyor. Bak çekiyorum.
Dur lan çekeyim bakayım.
Ha, çekiyorum oradan da aşağı gidiyor.
Yok la gelin la. Yükseklikten dolayı.
Geliyor da ama direkt oradan gidiyor yani.
Ama yine oraya gidiyorsun. <laughs>
He. Vallahi ya.
Abi o çekiyor. Çekim var.
Orada bir şey var.
Çekim var, çekiyor. Bak gelmiyor abi.
Boşluk bulamıyor altında. Ya gelse de o yine gidiyor.
Onun dibi bayağı bir çukur demek ki.
Hop yerden yine gidiyor. Ama su çok tatlı ya.
Aynen abi bak. Su çok güzel. Vallahi Seher kazdım yine oraya gidiyor bak.
Vallahi su çok tatlı.
Hmm.
Aha.
Seher buz gibi kız.
Kazdım.
Resmen kuyu var orada demek ki bir şey var.
Abi kazdım gelmiyor su. Su gelmiyor.
Şurayı gördün mü? Şöyle ne güzel orası.
He, güzel.
Seher. Benim canım baklava istiyor.
Ya manyak. Gel aracın suyundan işte git gel. Ama buz gibi ha.
Buz gibi.
Adam eli donuyor yemin ediyorum.
İki avuç içtim.
Varıven.
<laughs> Sedat'ı galiba.
Ya boş ver dursun ya, oldu kadar yeter.
Ya yok.
Ben gezdim zaten ya, gezdim.
Olmazsa şuralara da bakalım mı?
Bak Seher gel gel bir şey göstereceğim.
Yukarıya çıkalım.
Dur şimdi bunu da bilme ya, dur. Ya bu mantar yok, mantar var demedim ben.
Orada belki mantar vardır.
Olduğu zaman gelirsiniz dedim.
Ne var?
Dur şimdi ispatlayacağım. Bak buranın mantar iklimi olduğunu şuradan anlayabilirsin bak.
Evet.
Görüyor musun? Bak bunlar çürümüş ama normalde mantarlar burada böyle böyle çıkıyor.
Ayıca. İşte ayıca.
Böyle böyle çıkıyor.
Bu daha taze.
Ya o şey yapmıştır, ölmüştür zaten de. Hepsi ölü zaten de.
Abi mantar yukarılarda var, yukarılarda. Ben yıllarca topladım burada.
Orada da olur. Bak. Tamam orada da olur bak bu.
Yukarıda topladım.
Bu yamaçlar. Ben de onu anlatıyorum.
Ben bu yamaçlarda salep toplamış adamım.
Tamam. Salep de burada çıkıyor. Ütük de burada çıkıyor.
Buralarda salep topladım, sattım ben.
Bak ütük de burada çıkıyor.
Ben bu işi yaptım burada. Ben buraları çok gezdim. Ben biliyorum buraları.
Tamam biz de onu anlatıyoruz işte. Bak burada ütük de çıkıyor, salep de çıkıyor.
Kanlıca buralarda az. Kanlıca yukarılarda var.
Ya tabi oralarda daha iyi.
Oralarda var. Ben biliyorum.
Bu yamaçlar, oralar.
Buralarda az. Ben çok aradım buraları.
Sedat biliyor bak. Küçükken gelmiş.
Geldi mi?
Ama çok güzel kokuyor.
Hadi kıcı toplarken bir daha açarsın.
Vallahi.
Gel.
Tamam.
Gel bakayım.
Ya ben...
Sedat Bey ne yapıyorsunuz?
Abi soba ufak olduğu için işte kısa kırıyorum yani.
Bak kısa kıracak.
Zaten tahta kırılıyor kolay da.
Bütün aşiret çalışıyor bugün.
Bak mesela şu zor kırılır mesela.
Kayınpeder yukarı çay damlamaya gitti. Seher odun çıkardı. Sedat ateşi yakıyor.
Şunu şuradan vurabilirsem.
Kırarsın. Ha, kırıldı zaten.
Bak kendi gitti la.
Ha. Aynen.
Abi.
Böyle kalın odun daha lazım sana.
Ha?
Yani kalın olması daha iyi. Ağır ağır yanacak.
Tabii ama şey küçük olacak ya. Soba küçük. Sobanın.
Aynen. Bir de hani inceltmeyeceksin ki ağır ağır yanacak.
Tabii.
Dayanacak.
Ya benimkisi sobaya sığmıyor ya enişte.
Aynen.
Uzun olan ondan.
Aynen.
Ne oluyor lan yukarıda bir yerle
Seher bir yerlere kırdı geçti gibi.
Sen ne yapıyorsun sen?
Ya alttaki odunlara ulaşmak.
Hep üstüm mahvoldu ama bırak.
Of.
Abi çürümüş bunlar ya. Bunları zaten yakmasan çürümüş.
<laughs>
Baksana abi ayağımla
Müzik de duysunlar. Eskiler hatırlatıyor ya. Biz bu tarz müzikler dinliyoruz. Yani yeni neslin müzikleri maalesef.
Oo, telif yiyoruz şu an.
Gay olsun yiyelim boş.
Telif yiyoruz olmaz.
atamazsın onu.
Niye?
Vallahi telif yedik orayı.
Gidiyordu değil mi?
Geçebilecek mi ya o? Amına koyayım lan.
Kendi kapanıyor abi video.
Ha kapanıyor ya.
Vallahi bak.
Ben dedim Seher'e kapanıyor. Ben de kapanıyor.
Kedi bak sıcağa geldi.
Valla güzel yandan mesela güzel yapmışsın.
Al. Benzini tabii dökünce. Benzini bana da dök, ben de yanarım öyle.
Ya az bir şey benzin vardı oğlum.
<laughs>
Evet. Kastamonu Vlog. Çekime devam. Seher yanmıyor değil mi aşkısı bununla?
Bilmiyorum.
Yemin ediyorum efsane bir şey oldu.
Çok yanıyor, ben yaklaşamıyorum ya.
Şöyle geri çekelim. Şöyle şurada bitsin. Görüyor musunuz dostlar? Balık bir tarafta, tavuk bir tarafta. Evet.
Nerede ben bakıyorum oğlum? Sen aldın lan. Nasıl oluyor o iş?
Olsun sen de bakıyorsun. Sen hep beraber.
Yok ben bakmıyorum.
Senin elin çok açık dediler seni.
Eskiden diyor o.
<laughs> Eskiden de o.
Evlenince bitti.
<laughs>
Ne yapsın?
Bora.
Tamam, ne yapsın?
Ama şimdi adam 3000 lira maaşından iki çocuk yani bir çocuk bakıyor.
Şimdi geçim adamı oluyorsun. Yasin'e de öyle diyorlar. Yasin de mırt mırt diyorlar Yasin'e de artık mesela.
Evet.
Yok ben mırt mırt değilim. Hiçbir zaman olmadım.
Buradan devlet yetkililerine seslenmek istiyorum.
Tamam onu seslendin oğlum deminden.
<laughs>
Tamam seslendim değil mi? Tamam bir daha
Bu videoda yok ama.
Seslendik.
seslenmiyorum.
Bugün abi bugün devamlı seslendi devlet yetkililerine.
Adam boyna ağlıyor. Mağdurum.
Şimdi bizi alacaklar bir şey değil.
Mağdur.
Ha, mağdurum.
<laughs> Pöhle jöhle gelecek.
Ya, gelecek yani.
<laughs>
Yani ulan diyeceksiniz ki asgari ücretlisin ama şuna bak. Ortama bak diye.
Abi tamam yani bir şey yok.
Şükür. Allah'a bin şükür.
Bu da 15 liralık bir şey yani.
He, şükrediyoruz yani.
Karnımızı anca. Restoranda yesek 500 tutar.
Allah'ımıza şükürler olsun.
15 lira uskumruya verdik. 15 lira tavuğa verdik. 30 lira mangal yakıyoruz.
Bir dakika. Sokak röportajlarında sürekli ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Madem halinden memnun değilsin dön köyüne diyorlar değil mi?
Döndük.
Döndün.
<laughs> Ha, döndü hadi buyur.
Hadi döndün.
Döndüm köyüme.
Ne yapacaksın? Döndüm köyüme.
<laughs>
Var mı yapabileceğin? Hadi bir yardım devlet olarak bana.
Destek bekliyorum.
Heh, ben şimdi vatandaş olarak köyüme döndüm.
Evet.
Ne gibi bir desteği var mesela devletin bana? Ha, göreceğiz.
Bakacak, göreceğiz.
Heh, göreceğiz.
Göreceğiz.
Yazı da çok yemiş gibi duruyor yani.
Göreceğiz.
<laughs> Ye şişmiş
Ye ye şişmiş gibi duruyor.
Göreceğiz.
gibi
<laughs>
Yani.
görünüyor diyor. <laughs>
Ya bir ona bak bir bana bak.
Tabii çelişkilerimiz var, yok değil.
Gariban. Veresiye satan peşin satan.
Çelişkilerimiz olsa da yani bu da bir gerçek yani.
Aynen.
Sokak röportajında adam diyor ki mesela telefonunu çıkar.
Aldı önünden ya yiyor.
Al şimdi şu balta, bir dakika telefonunu çıkar diyen o amcaya ben şu baltayı göstereyim. Çok konuşuyor yani.
Şu balta kaç para biliyor musun amca? 200 lira, 200 lira.
<laughs> Doğru.
Şu gördüğün balta balta.
Doğru.
Hani diyor ya çocuğa cebinde 1000 liralık 1500 lira telefon var diye.
Ha, balta 200 lira.
Balta 200 lira. Şimdi bak sen telefondan bahsediyorsun.
Sen telefonu ne yapacaksın?
Şimdi bak. Şimdi mesela bir işçi, köylü şu balta 200 lira para verecek.
Fazla siyasete girmeyin.
Lan bunun keseri var, desteresi var, odun motoru var.
Aynen. Gitti 5000.
He? Sen köylüyü görünce diyor mu acaba? Nasıl bir odun motorun var, odun motorunun markası var diye soruyor mu?
Aynen.
Sormuyor. Aa, ama cep telefonu çıkar.
Onu da verelim.
Bak şu balta 200 lira.
Aynen. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Ha, bak bu içimdeydi, bunu biriktirdiydim söyledim. Ama haklıyım.
Dinlediler seni. Aynen.
Bak haklıyım yani.
Aynen aynen. Hak veren de muhakkak olacak.
Bir balta 200 lira abi ya.
<laughs> Aynen. Aynen. Evet dostlar. Izgaramız devam. Serhat Bey şunu çevirebilir miyiz?
Çevireyim.
Eğer elini yakma, dikkat et. Bir yer, ha, geriden dur.
Yok şey dökülmesin diye bir baktım da.
Oo.
Abi şimdi ateş sağlam yaktınız. Ondan bu iyi pişiyor biraz.
Balıklar, tavuklar. Aynen. Ben mahsus geri gibi koydum.
Ha, aynen.
Ağır bitsin diye. Ya yeriz işte, vakit geçer. <laughs> Abi köyde ateşin yanacak.
Abi yani yapacak bir şey yok.
Çalışacaksın.
Ne varsa onu yiyoruz.
Serhat artık araç topraklı.
La abi şimdi bak şu balık kaç para mesela örnek veriyorum?
<laughs> 15 lira.
15 lira. Pırasa alsan 15 lira.
Ha, 5 lira ya pişirmesi.
Ispanak alsan 15 lira.
Evet, pişirmesi falan 15-20 lira aynen.
Yani o var yani.
Aynen.
Sıcak ya.
Hayır. Yani gerçekten sabahtan beri doyuruyoruz. Akşam oldu.
Al al al.
Yani biri gidiyor, biri geliyor. Bu nedir ya?
Oo.
Ana. Seher bizim yiyeceklerimizi de verdin.
But verdim.
Biz ne yiyeceğiz?
İşte orada başında iyi.
Biz de bunu mu yiyeceğiz?
<laughs>
Ana. Ana. Abi biri gidiyor başka kedi geliyor. Bu da başka kedi.
Bitmez bura.
Balık süpermiş ya.
Bitmez.
Bak koşa koşa geliyor bir tane daha.
Bak geliyor bir tane daha.
Ben yoğurt yedim, üstüne balık yiyorum, zehirlendim.
Şey ya yok, taze balık oluyor.
Evet, otantik bir ortamda
Ateşi de çek.
Aynen.
videoyu sonlandırıyoruz ama hangi videonun sonu bu inanın şu anda bilmiyorum.
Romantik, otantik. Arkadaşlar bizim gecemiz devam edecek. Biz ateşimizi yaktık.
Biraz sonra gitar çıkaracağız burada.
Güzel. Aynen.
<laughs> Tabii canım, tabii tabii.
Akdeniz akşamlarını söyleyeceğiz.
Kastamonu akşamları yok.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.
<laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Ateşi de çek, ateşi.
Ateş mi?
Tabii ateş çıtır çıtır odun.
Çekiyorum canım ateşi. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.